Tamam, adli tıpa sevk edilmem pek iyi olmadı. Ama daha yolun başındayız. Pes etmek yok.
Esma abla ben pes etmedim ki. Vedat babamı beni sarsmak için gönderdi. Her zamanki gibi bütün silahlarını beni ezmek için kullanacak. Ama başaramayacak.
Oy ablasının gülü. Dirayetini sevmiş miydim ben senin?
Mahkemeden hemen önce sevmiştin.
İyi o zaman dirayetim kalsın sadece seveyim. Oy sıfatına.
Ee şimdi ne yapıyoruz? Sıradaki?
Şahitlerimizi toplamaya başlamamız lazım. Listemizde sizler varsınız. Davut dayı var, İdris var.
E, tamam siz beni takip edin. Davut dayının oraya gidelim. Hem kahvaltı ediyoruz hem de bize şahitlik ederler mi sorarız.
Haydi o zaman.
Nefes! Yiğit'e benim yerime sarılır mısın lütfen? Sana söz veriyorum, onu aldığımda ben de senin yerine bol bol sarılacağım.
Ama Yiğit sana sarılmaz.
Kız anılarım mı canlandı? Kaçtığın gün burada kahvaltı etmiştik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Adil'le konuştum. İşler ters gitmiş mahkemede.
Öyle oldu biraz ama adli tıp raporu gelene kadar şu şahit işlerini halledelim dedik.
İdris'le Davut dayı sizi bekliyorlar. Ben anlattım hadiseyi.
Tamam abi.
Yenge, bir müsaade edersen.
Ha, ilk günkü gibi ifadeni alacak bu uşak.
Yenge müsaade dedik de. Az gelsene benimle.
Ben sana Vedat'la evli olmadığımı söylemiştim. Ama sen gittin. Bu sabah babamın yalanlarına inandın. Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Kendin yürür müsün, sırtıma atıp götüreyim mi? O şerefsizin nesisin dedim sana. Cevap ver. Karısı değilsin, metresi değilsin, nesisin?
Hiçbir şey değilim, tamam mı? Hiçbir şey değilim. Beni eve zorla kapattı.
Niye nikah kıymadı peki?
Kıymak istedi.
Sen mi razı olmadın evlenmeye? Ya niye?
Çünkü bir tek orada soruyorlar bana. Vedat'ın bir tek orada sözü geçmiyor. O manyağın bir tek nikahına hayır diye biliyorum. Anladın mı? Oldu mu, tamam mı?
Ben inanıyorum sana.
İnanıyor musun gerçekten?
O şerefsizin nesisin demiştim sana. Sen de hiçbir şeyim dedim. Öyle diyorsan öyledir.
Ama bu sabah yüzüme bile bakmadın. Ben de sandım ki...
Bizim topraklarda imam nikahı mühimdir. Evli kadına dönüp bakan da şerefsizdir. Baban öyle deyince
Beyninden vurulmuşa döndüm, fark ettim.
hala da can çekişiyorum Nefes. Ama bir kere zanla hüküm verdim senin hakkında. Abin konusunda. Çok acı çektirdim. Bir daha o günahı işlemeyeceğim. Bana bir anlat. Ama ne dersen başım gözüm üstüne. Şimdiden inandım say.
Ben seni hak edecek ne yaptım acaba?
Anlatacak mısın yoksa geberip gideyim mi şurada?
Bir gün abim beni okuldan aldı. Bizim sokağa geldiğimizde imam bizim evden çıkıyordu. Daha abim belki imam babamın cenazesini almaya gelmiştir diye umutlandı. Meğer benim cenazemmiş. Ben okuldayken Babam vekaletle beni Vedat'la nikahlamış. Bir çanta para karşılığı.
Yuh! Nasıl kızım ya? Senin rızan yok ki.
Babama göre onun rızası yeterliymiş. Onun malı olduğum için. Baba yalvarıyorum sana. Baba ne olursun baba. Baba. Baba götürme beni. Baba. Baba yapma. Baba. Ben daha kendim çocuk sayılırım yapma.
Ne çocuğu lan? Çocuk ne yaparsın sen?
Baba.
Yürü.
Baba ne olur beni böyle satamazsın. Baba ne olursun. Baba. Beni satamazsın.
Gelinliğiyle çıkacak kızı formayla çıkartıyorsun baba evinden. Bari üstünü değiştirseydin.
Giysileri içeride. Yolda değiştirir. İstiyorsa Vedat Bey alır gelinliği giydirir. Yürü!
Baba! Baba yalvarırım. Ne olur ne istiyorsan yaparım. Baba yapma. Baba yapma. Beni satamazsın. Baba! Baba yapma ne olursun.
Şimdi ben senin babanım.
Baba!
Üstünde her türlü hakkım var. He, ister alırım ister satarım. Kimse karışamaz. Gir şuraya.
Baba yapma.
Gir!
Baba! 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 Baba yapma ne olursun yapma. Ne olursun. Neyse. Gerisini biliyorsun zaten. Babam beni o eve zorla götürdü. İçeri attı. Şimdi bu sabah gelmiş. Ben onu Allah'ın emriyle Vedat Sayar'la nikahladım diyor.
Tamam. Bitmiştir. Sen dinen de evli falan değilsin.
Bence de değilim de.
Öyle nikah ayağını kızını parayla satamazsın. Satana da biz baba demeyiz. Başka bir şey deriz söz meclisten dışarı.
Ya o sözün meclisten gayet içeri. Bir çanta paraya zorla satılan kızım ben. Pazarlığın adını da nikah koydular.
Kadının elini tutamazsın rızası olmadan. Nikah ne?
Keşke elimi ilk tutan sen olsaydın.
Son olurdum. Eğer rızan olsaydı. Ama olmaz. Bilirim. Olmasın da. Bu hayatı nefesime haram etmişler. Ben nefsimin peşine düşmem. Ama dilemek de mi haram be kızım?
Alın bakalım çaylarınızı.
Sağ olasın Hatice yenge.
Afiyet olsun. Esma, kızım beni de yaz o şahit listesine. Okumam yazmam yok ama bildiklerimi dosdoğru söylerim.
Ay yaşa sen Hatice yenge. Keşke her okumuş senin gibi olsa.
Ege Nurhan, senin bu kaynananın maşallahı var ha. Mumula gibi kadın. Vur kafasına ağzından ekmeği.
O Asiye abla ya.
Kız gülme. Yanmışım evdekinden. Ha böyle kaynanaları gördün mü bir hasetlik ediyorum, elimde değil.
Yenge, sen anamdan başka kaynanayla yapamazsın.
Hı. He, onu da doğru dedin yangaz. Rahatlık hep batmıştır ba.
Nefes. Hoş geldin.
Hoş bulduk Nurhan.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk İdris. Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Esas sen söyle, nasılsın?
İyiyim.
Tamam mısınız? Ne söyleyeceğinizi konuştunuz mu?
He, Nefes gayet akıllı. Manyak olan Vedat diyeceğiz. Uşağım, burayı bastı, bizi darp etti diyeceğiz.
Şahitlerimiz sağlam.
He, sağlam ya. Bundan sonra baban istediği kadar kızımı imam nikahıyla Vedat'a verdim desin. Vedat fışkı kazanır.
Bir dakika ula. Hani bu kızın nikahı yoktu. Adamını zorla kaçırdıydı.
Tas tamam o dediğinden zaten Davut dayı.
Ee babası nikahı vardı.
Babam benim rızam ve haberim olmadan nikah kıymış.
Ne bilelim? Belki rızan vardı da adam şerefsiz çıktı diye sonradan vazgeçtin.
Benim kimseden korkum yok. Niye yalan söyleyeyim ki?
Nefes tamam, haydin gidelim yoksa sıkıntı benim damarım oynamaya başladı.
Sen olacaklar bilmiyor musun Tahir? Köyde nikahlı bir karla gezdin mi neler olur haberin yok mu?
Davut dayı, Nefes nikahlı değil. Hem olsa da onu tek bırakmayız zaten.
Ben sana ta baştan bu işi sevmiyorum demedim mi? Bak şimdi bu işin altından neler çıktı.
Davut dayı, bak büyüğümsün. Üzerimde çok emeğin var, susayırım. Haydi Nefes, haydi.
Ben bu rezilliğe şahit etmiyorum lan. Gelmeyin mahkemeye, çağırmayın beni.
Ay şahit.
Tahir küfretme.
Ne yapayım, Metiye mi düzey?
Tahir, Nurhan'la ben şahidiz. Babamın kusuruna bakma.
Eyvallah İdris.
İdris, ben ararım sizi.
Sen nereye?
Yiğit'i alacağız.
Haydi beraber alırız, haydi.
Oo, dünyalara bildirdi. Gültekin abi geç haydi, önünden ye, geç haydi. Bol bol ye, bol bol ye.
He ula. Öyle arabanla evli karıyı dolaştır köyün içinde. Aferin Tahir uşağım sana.
Ula dolaşmadık ne oldu? Adamı zorla delirtiyorsunuz.
Yengem meydanda yok.
Uşağım, insanlar bakay, bilmezler şimdi.
Bizi Allah biliyor, insanlar bilmese de olur. Bundan sonra meydanda yok. Yerse.